La.
Moruk. <laughs> Ananı atla kaçırayım yapacağım şimdi onlara. <laughs>
Yapalım da. Gel buradalar.
Adamlar arkada kanka, ben biraz uzağım ama 230 metre orası kanka bana.
Gel buradalar. Kaçıyorum o zaman, kaçıyorum.
Kaç kanka? 230 metre orası bana.
Have to look good for my foes.
Yakalıyorlar mı?
Dur kanka. Çabuk ya kanka artık.
Geliyorum kanka da 230 metre dedim ya yavrum.
2v1 atıyorum. Hala savaştayım. 2v1. Biri low kanka. Bir sarı bu arada. Diğeri de mor.
Enemies
Ama
Quiver in
close
ölüyorum galiba artık.
fear before the Aquila's
by.
Geldim sana.
might.
Kanka ben motor ettim.
İyisin iyisin. Sarıyı kes ya.
Hangi sarı görmüyorum ki?
Sik sik sik.
Not the first,
Enemies
Çok iyisin.
not the last.
close by.
Getiriyorum bir tane. Aman aman aman. Ben bir çıkmam lazım. Acil çıkmam lazım. Kanka biraz ölme.
Bana mı diyorsun?
Use the armor powder.
Evet armorlanıyorum.
Ben aldım bir tanesini kucaktan kalbe yapıyorum kanka.
Armorlanıyorum. Geleceğim geri, katılacağım sana. Herkes burada herhalde ha.
The shadow will soon spread.
These berries are potent. Take all you can find.
Quiver in fear before the Aquila's might.
Enemies close by.
Neredesin? Seni bir görmem lazım.
Ben ölme de sen yeter.
Tamam.
Ben geziyorum kanka.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Enemies close by.
Quiver in fear before the Aquila's might.
The shadow spreads.
These berries are potent. Take all you can find.
<laughs> Ölme ölme ölme.
Uğraşıyorum uğraşıyorum dur. Ha alanı öleceğim ya. Hayır ya.
Quiver in fear before the Aquila's might.
Ananı sikeyim alana ben öleceğim sen beni.
Herkes alanda bıraktım. Herkes alanda bıraktım. Kaçıyorum.
You can't rush beauty.
These berries are potent. Take all you can find. I've used the armor powder. I'm fine.
You can't rush beauty.
Neredesin?
Kanka.
Quiver in fear before the Aquila's might.
<laughs> Birini daha vur.
Geleni sikek mi?
Kanka param şey yok silah.
Biri geliyor, biri geliyor. Kanka sonuncu bu kanka.
Silah yenilemem lazım. Silah yenilemem lazım.
Enemies close by.
Look at that shine.
Kestim kanka.
Biz aldık o zaman moruk.
Evet bitti bitti.
<laughs> İyiydi.
Bu şekil. Baksana.